Buradan mezun olduğunuzda diplomanız Japonya'da direkt geçerli oluyor. Japonlarla Polonyalıların ortak kurduğu bir üniversite olduğu için Japon kültürüyle de ilgili dersler alıyorlar.
Buraya geldiğimizde zaten temel ihtiyaçlarımız direkt Life yurtdışı eğitimi olarak çok hızlı bir şekilde kapatıldı. Bunun haricinde
Merhaba arkadaşlar. Polish Japanese Academy of Information Technology'deyiz. Üniversite isimlerini farklı şekillerde söyleyebiliriz. Polska Japonska veya Japon Teknik Üniversitesi diyebiliriz. Koray ve Beril'le birlikteyiz. Bize biraz tecrübelerinden bahsedecekler. Polonya ile ilgili, üniversite ile ilgili, derslerle ilgili merak edilen konulara cevap arayacağız. Computer Science okuyorlar. Kendinizi tanıtarak başlayabilirsiniz.
Beril ben. Japon Teknik Üniversitesi'nde Computer Science okuyorum.
Tamam.
Birinci sınıfım. Bir yıldır Polonya'dayım. Bundan öncesinde bir yıl hazırlık eğitimi aldım Polonya'da. Şu an burada hala eğitim görüyorum.
Hazırlığı nerede aldın?
Hazırlığı Varşova Tıp Üniversitesi'nde aldım.
Evet Koray, seni tanıyalım.
Ben Koray. Polonya'ya yaklaşık bir ay önce geldim. Ben de aynı okuldayım. Polonya Japon Üniversitesi'nde okuyorum. Diğer Avrupa ülkelerine göre, hatta diğer çoğu ülkeye göre daha ucuz ve yaşaması daha kolay. Öğrenciler için de çok fazla avantajları var.
Okulla ilgili düşünceleri alalım.
Okul dediğim gibi etkinlikleri çok fazla olan, aynı zamanda kendi sanat stüdyosu, sanat galerisi olan bir okul. Yazılım konusunda çok üst seviye bir okul ve verdikleri mavi diploma sayesinde dünyanın her yerinde hemen hemen kolayca iş bulabiliyorsunuz.
Üniversitenin bir özelliği de hani Japonlarla Polonyalıların ortak kurduğu bir üniversite olduğu için Japon kültürüyle de ilgili dersler alıyorlar.
Mesela dil için şöyle bir şey söyleyebilirim Japonca için. Bizim ekstra ikinci bir yabancı dil alma seçeneğimiz var. Bunu belirtirseniz eğer Japonca dersi alabiliyorsunuz dil için.
Bu da güzel. Çünkü üniversitenin bir özelliği de buradan mezun olduğunuzda diplomanız Japonya'da direkt geçerli oluyor. Buraya gelince herhangi bir zorluk yaşadınız mı? Yaşadıysanız nasıl oldu? Aşmak için ne yaptınız?
Buraya geldiğimizde zaten temel ihtiyaçlarımız direkt Life yurtdışı eğitimi olarak çok hızlı bir şekilde kapatıldı. Bunun haricinde Ankara dışında burada da bir ofisleri olduğu için herhangi bir problem yaşadığımda direkt ofise gidip hani problemi belirttiğimde direkt yardımcı oldular bana her konuda. O yüzden ben çok bir zorluk yaşamadım açıkçası.
<laughs> Evet, biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Katılıyorum. Burada evi olsun, yurdu olsun, işte yastığı, yorganı, yaşadığınız ne gibi bir problem olursa her türlü probleme çözüm bulunuyor anında. Dediği gibi buradaki ofisleri de çok yardımcı oluyor bu konuda.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Düşüncelerinizi paylaştınız. Umarım buraya gelmek isteyen arkadaşlara da yardımcı olmuşuzdur.